Evet dostlar, aslanlarımız yatıyor. Gece domuz falan geliyor, hayvanlar yoruluyor, sürekli saldırıyorlar. Havalar sıcak, hemen gölgeye geçmişler. Şimdi yatsınlar ki gece nöbet tutsunlar. Karo. İkisi de erkek lider köpekler bunlar. Karabaş yaşlandı da Yaman çok yaşlı değil. Yaman tüye girdi. Şimdi yakında tüylerini tam attıktan sonra geri kilo almaya başlar, daha güzel olur. Genelde köpekler yazın tüye girer ama o şimdi girdi niyeyse. Koyunlarımız bugün tuzu yedi, güzel de yayıldılar. Birazdan şimdi suya ineriz. Eşeğimiz de en arkadan geliyor. Ala bir gölge var. Tam belli etmiyor. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.